Ve minel-leyli fetehecced bih. Gece kalk teheccüd kıl. Uyan Kur'an'la. Bihi Kur'an'la uyan. Emrun. Bu Allah'ın emri mi? Emridir. Tabi Resulullah'a teheccüd namazı nedir? Farzdır. Bize ne oldu? Kuvvetli sünnet oldu. Ve bil eshârihum yestağfirûn. Seher vakitlerinde istiğfar ederler. Seher ne zaman? Seher imsaktan evvel. Yani teheccüde kalkman lazım ki seher olsun. Çünkü gün doğduktan sonra seher olmaz. Seherlerde af isterler. Şükrün. Bu da nedir? Şükürdür. Yani istiğfar etmek, efendim seherlerde kalkıp Allah'tan af istemek, yaratılma nimetine, bu sonsuz nimetlere şükür. Vel müstağfirine bil eshar. Seher vakitlerinde af isteyen kullarımı methederim. Zikrun. Evet. Zikir manası taşıyor, şükür manası taşıyor, emir manası taşıyor. Yani amel etmek lazım. Geceleri gafil olmamak lazım diyor. Geçen dersin devamı bu. Kâle Nebi aleyhissalatu vesselam. Resulullah buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Selâsü asfât yuhibbuhallahu teâlâ. Üç sesi Allah sever. Savtü dik, horoz sesini. Niye horoz sesini sever? Çünkü horoz öttüğü zaman ne yapın? Sebbihu. İzâ semi'tum sıyâhad dîketi fesebbihu. Horoz sesini duyarsanız Sübhanallah deyin. Fe inne arât meleken. Çünkü melek görmüştür. Mutlaka melek görmüş, duan da kabul oluyor. O anda ne istersen. Evet. Ama sizin horozun ayarı kaçmış, her dakika bağırıyorsa meleksiz falan, onu bilmem. Ama normal horozlar böyle. Zaten hep seherlerde öterler. He? Seherlerde öter. Ve savtullezî yakra'ul Kur'an, Kur'an okuyanın sesi, Kur'an okuyan kişinin sesi, Kur'an okurken, evet, hele ki bir peygamber okursa, Allah Teala diyor, bir peygamber güzel sesli, makamlı Kur'an okursa veya işte eski peygamberler Tevrat okuyor, İncil okuyor, Allah Teala onu dinlediği gibi hiçbir şey dinlemez diyor. Kainatı yaratan dinliyor ya. Evet. Ve savtul müstağfirine bil eshar. Bir de seherlerde kalkıp teheccüd vaktinde imsaktan yarım saat evvel bile kalksan, şimdi 5.30'a gitti belki de geçti mi bilmiyorum. Yani 5'i 20 geçe. 5'te bile kalksan, bir abdest, iki rekat namaz, bir istiğfar, bu kadar ayetle amel etmiş olursun. Kaç ayet var hakkında ya? Yani 5'te bile kalksan, yani 20 dakika içinde bunlar yapılabilir. Seherlerde istiğfar edenlerin sesleri tabi kimsenin duymadığı, görmediği yerde gösterişsiz bir vaziyette. Kâle Süfyan-ı Sevri rahimeullah. Süfyan Sevri Hazretleri buyurdu ki İnnallâhu Teâlâ halaka rihan tevubbu vaktel eshâr. Allah Teala seher vakti esen bir rüzgar yarattı. Hakikaten seher yerleri de seher vakti özel rüzgarlar eser. O saate kadar rüzgarsız dursa hava, o saat rüzgar eser. Bir de hayvanlar da başlıyor ötmeye falan.
Tehmilül ezkâra ve istiğfara, o rüzgar zikirleri ve istiğfarları taşıyor. Rüzgar alıyor, ağzından çıkanı götürüyor. Nasıl ki aldığı Süleyman Aleyhisselam'a götürüyor ya, adamın bahçede çalışan adamın şeyini, tesbihini. Rüzgar ne yapıyor? Mesela rüzgar sesi alsa, sen ne kadar uzakta olursan ol seni kulağına getirse uzaktakini duyarsın. Rüzgar ne yapıyor? O rüzgar Melik-i Cebbar Yüce Rabbimize zikirleri ve istiğfarları taşıyor. E tabi Allah'ın rüzgara ihtiyacı var mı? Yok, ama o rüzgar berekettir. Meleklere gidiyor. Melekler şahitlik yapıyor. Bütün uğradığı melekler onu yazıyor. Ve Mevla kabul buyuruyor. Ve kâle izâ, yine Hazreti Süfyan buyurdu ki İzâ kâne evvelül leyli, gecenin başı olduğu zaman, yani şimdi bu saat, işte saat 12'lerde falan. Münadi münadim tehtil arşi, arşın altından bir melek münadi sesleniyor. Elâ liyekumil abidûn, abidler kalksın. Abid ne demek? İbadete düşkün adamlar. Kalksın, vakti geldi. Fekûmûne, hemen kalkıyorlar. Ve yusallûne, kılıyorlar maşallah. Allah dilediği kadar kılıyorlar. Mübarekler. Bir saat, 2 saat, 3 saat kılanlar var. Efendi Hazretleri saatlerce kılar. Herkes kılar bitirir şipşak. Öyle derse oturur, derste de dalar gider. Bir uyanır bakar efendi yine ayakta. Bir daha dalar yarım saat geçer, bir daha bakar efendi yine ayakta. 2 saat, 3 saat. Kılar. Abidler. Fümme yunâdî münâdî fî şatril leyl. Gecenin tam yarısı olur. İşte şimdi bilmem ikiler falan mı oluyor? Belki de. Elâ liyekumul kânitûn. Kunut edenler, yani dua ehli. Onlar kalksın diye melek nida eder. Feyekûmûn, onlar da kalkarlar. Ve yusallûne seher, sehere kadar, seher vaktine kadar kılarlar. Seher vakti de yani imsa bir saat kala. Şimdiki 4, 4, 4.30 gibi. Onlar da o zamana kadar kılarlar. Şimdi herkes demek otomatiğe bağlanmış. Öyle şu saatte bu saatte kalkarım kılıyorum diyorsun ama öyle değil işte. Manevi makamın neyse ona göre kaldırılıyorsun yani. Feyda kânet sehar, seher vakti oldu, işte imsa az kaldı. Münadi münadim, bir münadi sesin. Elâ liyegumul müstağfirûn, istiğfar edenler kalksın. O saat tam istiğfar vakti. Fekûmun ve estağfirûn. Onlar da kalkarlar. Estağfirullahel azîm ellezî lâ ilâhe illâ huvel hayyel kayyum ve etûbü ileyh sübhânehu vesaire istiğfarlarla meşgul olurlar. Feyda tala'el fecru, fecir doğduğu zaman, yani fecir dendiği zaman bu gün doğumu ha, imsak olduğu zaman söylüyor. Güneş değil. Yine de burada da bakayım ama Ya çok tehlikeli bir durumdayız. Hepten elâ yekumul gâfilûn. Gafiller kalksın. Gafiller kalksın. Bunlar kim biliyor musun? Sabah namazda kalkanlar. Kalkmayanlar, onlara nida bile yok. Onlar nasıl kalkarsa kalksın. Feyekûmûn, gün doğduktan sonra, yani güneş değil. Diyelim 5:20 geçti, imsak oldu. Ondan sonra kalktı sabah namazına. Sana ne diyorlar? Gafiller kalksın. Gece namazını kaçıran gafildir. Feyekûmûn min furuşîm, onlar yataklarından kalkarlar. Kelmevte nüşirû min kubûrîm. Mezarlarından kalkan ölüler gibi. Onlar mezardan kalkan ölü gibi gafil kalkarsa, ya güneş doğduktan sonra zaten affedersin güneş doğanın, dediler ki güneş doğdu adamın üstüne diye Resulullah buyurdu ki bâle şeytanü fi üzünihi, şeytan onun kulağına çiş etti dedi. Bu hadis Buhari'dir. Ha bu şeytan nasıl işer, nasıl çiş eder, adamın suratına nasıl gelir? Şerhlerine çok bakmadım. Biz çok tevile kaçmayan taraftayız ama tevilde eden olabilir. O hepten şeytan onu işemiş diyor üstüne. Ondan sonra o artık öğlene kadar açılamaz. Bir kahve, kaç çay, ne kadar lazım. Halbuki sabah namazına kalksaydı çok dinç ve güçlü olur. Zaten hadis-i şerifte diyor ki güneş doğduktan sonra kalkanlar akşama kadar asbaha habiten nefsi keslan, ruhu pis ve akşama kadar tembel, hiçbir hareketinde başarılı olamaz. Böyle yani 2 saat istihare yapacak. Gideyim mi geleyim mi, adım atamaz yani. Ama sabah namazına kalkan adam hakikaten dinç oluyor. Bu denenmiş, tecrübeyle sabittir. O günündeki hareketler hep verimli olur. Ama tabii ki teheccüdü kaçıran da, yani Efendi Hazretlerimizden de duydum ki bütün meşayih, bütün evliyaullah ittifak ettiler. Teheccüd namazına kalkmayanın kalbi ölüdür. Yani tasavvuf manasında, tarikat manasında, hani Allah'a giden yolda ilerleme, seyri sülük anlamında, hani manevi yollardaki akabeleri, tehlikeli geçitleri geçeyim anlamındaki gayretli olanlar teheccüdü kaçırırlarsa kalpleri o gün ölü olduğunda ittifak vardır. O gün motoru çalıştıramazlar. Kalp harekete geçmez. Ama iki rekat teheccüde kalkmış olsa yine en azından abid, kanit, müstağfir gibi güzel medih sıfatlarından birine dahil ve nail olur. Öbür türlü gafil diyor. Allah'ım bizi gafillerden olmaktan muhafaza.